Muhabbet kuşlarının yavruları da genelde muhabbet kuşu olur değil mi? Peki size bir muhabbet kuşunun bıldırcın yumurtasıyla kuluçkaya yattığını söyleseydik ne derdiniz? İmkansız olduğunu düşünüyorsanız haklısınız. Fakat bu olay gerçekleşti. Ama en başta söylediğimiz şekilde değil. Luna Angel adındaki bir YouTube kullanıcısı bir gün marketten öylesine bıldırcın yumurtası almıştı. Luna yumurtalardan bir tanesini evdeki kuşu Peach'e verdi. Peach'in annelik içgüdüleri devreye girdi ve yumurta ne kendinin ne de kendisiyle aynı türden olmamasına rağmen yumurtayla kuluçkaya yattı. Luna'yı şaşırtan asıl şey yumurtadan bıldırcın çıkmasıydı. Marketten aldığınız çoğu yumurta döllenmemiştir. Yani bu olay çok sık yaşanan bir olay değildir. Luna yeni kuşuyla ne yapacağından emin değildi. Yani daha önce kuş beslemişti ama yeni doğan bir bıldırcını değil. Luna biraz araştırdı ve bıldırcın yetiştirmekle ilgili birçok bilgi topladı. Normalde yabani bir bıldırcın 3-5 yıl civarı yaşar ama evcilleştirilmiş ve stressiz yaşayan bir bıldırcın 10 yıla kadar yaşayabilir. Luna büyük mutlulukla bıldırcın yavrusu yetiştirmenin sandığından çok daha kolay olduğunu öğrendi. Luna da Paige John da bu yeni bıldırcın yavrusunu evlerine kabul etti. Bıldırcın kuşları sülün familyasına dahil olan ve avlanabilir kuşlar arasında yer alan küçük boyutlu türün adı olarak bilinmektedir. Bıldırcınlar küçük olmalarına karşın kısa mesafede hızlı hareket edebilen canlılardır. Ancak uçuş mesafeleri kısa olduğundan avcılar tarafından yakalanmalarına neden olmaktadır. Bıldırcınların bir kısmı göçebe olarak yaşayabilirken bazıları da yerleşik olarak bulundukları yerlerde yer altındaki yuvalarında yaşamaktadırlar. Bıldırcınlar genellikle yaşadıkları çevrede bulunan tarlalardaki tohumlarla beslenmektedirler. Ancak bunun yanı sıra küçük böcekler ve benzeri türdeki canlılarla da beslenmektedirler. Bıldırcınlar eti lezzetli kuşlar olduklarından bazı kuş yetiştiricileri tarafından çiftliklerde de beslenerek ticari anlamda kazanç sağlanmaktadır. Ayrıca bıldırcın yumurtası da üreticilerin diğer kazanç kapıları arasında yer almaktadır. Bıldırcın etinin insan vücudu üzerinde birçok önemli faydası bulunmaktadır. Peki nedir bu faydalar? Bıldırcın etinde bolca protein ve E vitamini bulunuyor. Ayrıca B1, B2 ve B12 vitaminleri de bulunur. Mide asidi üzerinde düzenleyici etkiye sahiptir. Vücuttaki hasar görebilecek sinir sistemlerinin düzelmesinde yardımcı olur. Bağırsak ve sindirim sistemleri üzerinde düzenleyici bir etkiye sahiptir. Uzmanlar sadece eti değil, yumurtasını da tavsiye ediyorlar. Çünkü bıldırcın yumurtası solunum yolu hastalıkları üzerinde önemli bir etkiye sahiptir. Özellikle öksürük, bronşit, astım, nefes darlığı, karaciğer, mide ve göğüs hastalıklarına sahip kişilere bıldırcın yumurtası tüketmesi tavsiye edilir. Ayrıca küçük çocukların iştahlarını arttırmak için kansızlık ve anemi sorunlarının tedavi edilmesi için de tavsiye edilir.